Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Umarım sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Çok güzel bir model olacak. Modelimiz 10 ve 10'un katları artı 6 ilmekten oluşacak arkadaşlar. Ben 3 numara şiş kullanacağım modeli size anlatırken. İpim de Nako Lux Minnoş bebe yünü. Modeli ben size 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 ilmek üzerinden anlatacağım. 10 ve 10'un katları modelimiz artı 6 ilmekten oluşmakta. Güzel bir model olacak arkadaşlar. Beğeneceğinizi umuyorum. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Sizler de hazırsanız hep beraber örelim isterseniz. Dediğim gibi arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Arka sıradan bir sıra ters ördüm. Ön sırada modele hazır vaziyete getirdim örgümü. 26 ilmek üzerinden anlatacağım sizlere. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Modeli kuruyoruz. Bir tane doladım. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm, doladım. 2 ilmeği sola doğru kestim. Tekrar bir tane ters ördüm. Bu bizim ara modelimiz ve bu modelde keserken sürekli her ön sırada bir sağa bir sola doğru kesim yapacağız. Şimdi doladım tekrar. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Buraya kadar bir modeli yapmış olduk. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ters ördüm, doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kestim. Tekrar bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. 2 ilmeği sola doğru kestim ve yanında 3 tane düzü ördüm. Buraya kadar bir model. Şimdi tekrar şu baştaki ara modeli yapacağız. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım, doladım bir kere ve şu iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Tekrar bana doğru aldım ipi ve bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir kere de doluyorum. Bir tane düz ördüm. İlmeklerin yönünü çevirerek sola doğru ikisini birlikte örerek kestim. 3 tane düz. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar ipi bana doğru alıp bir tane ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum ve bir kere doluyorum. Sola doğru iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. İpi bana doğru alıp bir tane ters örüp kenar ilmeğimi örüyorum.
Buraya kadar ön sırayı tamamlamış olduk. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi arka sırada tersleri ters, düzleri düz. Mesela bakın düz geldi, düz örüyorum. Ters ilmeğim var. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum arkadaşlar. Bakın bu ilmeğim düz mesela. Bunu düz örüyorum. Burada ters ilmeklerim var. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. Mesela doladığım ilmek var. Onu da ters örüyorum. Bakın bu ilmek düz. Bunu düz örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum arkadaşlar. Arka sırada. Bakın düz, düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Burada ters ilmekler var. Onları ters örüyorum. Bakın ters, bunu da doladığım ilmek ters örüyorum. Bakın burada düz ilmek var. Bunu düz örüyorum. Burada ters ilmek var. Bunu ters örüyorum. Doladığım ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bakın düz ilmek bu. Bunu düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane tersim var. Tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi bir öncekinde dolayıp hemen sola doğru kesmiştik. Şimdi ters ilmekten sonra sağa doğru kesiyorum arkadaşlar bu defa. Sağa doğru kesiyorum ve doluyorum ipimi bir kez ve ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir sağdan bir soldan, bu ara motifler, modeller hep böyle. Bir sağdan bir soldan. Örnek ilerledikçe daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. Bir kere doluyorum. Bir daha düz örüyorum. Ve ilmeklerimin yönünü çevirerek sola doğru kesme yapıyorum. İkisini birlikte ördüm. İki tane düzüm var. Onları örüyorum. Bir önceki sırada 3'tü. Şimdi 2'ye düştü. Çünkü modeli sola doğru kaydırıyoruz. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Dediğim gibi bir önceki ön sırada doluyorduk. Hemen sola doğru kesiyorduk. Şimdi dolamadan önce sağa doğru kesim yapıyorum. Sonra dolama yaparak ters ilmeğimi de örüyorum. Bir sağdan bir soldan. Bir tane düz örüyorum. Doluyorum ipimi. Bir tane daha düz örüyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düzüm var burada.
Şimdi ipi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sağa doğru iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Doluyorum. Bir tane tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Arka sırada yine gördüğüm gibi bakın düz geldi, düz örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters, doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Bakın iki tane ters var burada. Bir tane düzümüz var. Yukarı doğru çıktıkça şekilleniyor zaten ilmekler, anlaşılıyor artık. Bakın doladığım ilmek, bunu da ters örüyorum. Ters, bakın burada düz ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Doladığım ilmek ters örüyorum. Bir tane daha tersim var. İpimi arkaya alıyorum. Düz var. Düz örüyorum. Arka sıralarda modelde hep böyle. İlmekleri tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Hep bu şekilde arka sıra. Bakın düz ilmek var. Düz örüyorum. Doladığım ilmeği ters örüyorum. Yanındaki de ters. İpimi arkaya alıyorum. Bakın bu düz. Bunu da kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sırayı da tamamlamış olduk. Tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzde 5. sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersim var. Onu ördüm. Şimdi bu defa bakın şekilleniyor. Bir buradan bir buradan şeklinde. Şimdi bu defa sola doğru keseceğiz. Ters kenar ilmeğimi ördüm. Örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm, doladım. Şimdi sola doğru kesme yapıyorum. Yanında tersim var. Onu örüyorum. Bu ara örneğimiz bizim. Modellerin arasında kullandığımız bir sağdan bir soldan her ön sırada kesme yapıyoruz. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Bir tane doluyorum. Bir tane daha örüyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesme yapıyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Bakın burası 3'tü, 2'ye düştü, şimdi 1'e düştü. İpi bana doğru aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpi arkaya aldım. Bir kere de doladım. Sola doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane daha örüyorum. Bakın doladım, bir ördüm. Şimdi iki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. Ve bir tane düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane tersimi örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir kere de doluyorum. Sola doğru ikisini birlikte örerek kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
5. sırayı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi arka sırada 6. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz var. Düzümü örüyorum. 2 tane ters, doladığım ilmek de ters. Bir tane düz. Bakın diğer ilmekler ters belli oluyor zaten. Tersleri ters, düzleri düz. Arka sırada hep bu şekilde. Bakın düz ilmek var. Düz örüyorum. Burada ters, iki tane ters örüyorum. Doladığım ilmekle beraber. Tekrar düz ilmeğim var. Onu örüyorum. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeklerimi örüyorum. İpi arkaya aldım. Düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters doladığım ilmekle beraber. Bakın burada düz ilmek var. Onu örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sırayı da tamamlamış olduk. Tekrar ön sıradayım. 7. sırada. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersim var. Onu örüyorum. Bakın şimdi bu sefer bir önceki ön yüzde sola doğru kesmiştik. Şimdi kaydırıyoruz. Sağa doğru kesiyoruz. Ve bir tane doluyorum. Ve ters ilmeğimi örüyorum. Bakın belli oluyor. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan kaydırma yapıyoruz böyle. 1, 2, 3 tane düz ördüm, doladım. Bir tane düz ördüm. 2 ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. Artık burada düz ilmeğim kalmadı. Hemen ara modele geçiyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sağa doğru iki ilmeği beraber örerek kesiyorum. Doluyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 3 tane düzümü ördüm. Doladım. Bir tane daha düz örüyorum ve kalan şu iki düzü yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpi arkaya aldım. Sağa doğru ikisini birlikte örerek kesiyorum. Doladım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. Ve arka yüzde 8. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın düz var burada. Düzümü örüyorum. Artırma, dolama yaptığım ilmekle beraber yanındaki de ters zaten. Ters örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Doladığım ilmek de ters. Arka sırada bütün ilmekler görüldüğü gibi tersler ters, düzler düz. Doladığım ilmekler de ters.
Düz var, düz ördüm. Ters. İki tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzü tamamladık. Böylece arkadaşlar 8 sırada örneği bir kez kurmuş olduk. Bakın ara model falan hepsi bu şekilde belli oluyor zaten. Örnek, pardon şöyle göstereyim. Örnek 8 sıradan oluşuyor toplamda. Bakın arkası bu şekilde. Şimdi tekrardan kurmak için de, yani yeniden modeli kurmak için de aynı ilk sırada yaptığımız gibi. İsterseniz hemen ben bir daha tekrardan kurmayı göstereyim size. Daha sonrasını devam etmeye gerek yok. Oradan sonrası zaten anlaşılıyor. Anlaşılmayan bir yer olursa videonun başından itibaren tekrar bakabilirsiniz modelin nasıl yapıldığına. Tekrardan ilk kurulumunu yapayım. Beraber yapalım. Ondan sonrasında artık videoyu uzatmaya gerek kalmayacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Aynı ilk sırada yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Doladım. Sola doğru kesiyorum ilmeklerimi. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ara modelimizi yaptık. Şimdi doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği sola doğru birlikte örerek kesiyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir kere de doluyorum. Sağa doğru kesme yapıyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım arkadaşlar. İpimi arkaya aldıktan sonra bir kere doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin yönlerini şöyle çevirerek sola doğru kesiyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir kere de doladım. Sağa doğru iki ilmeği beraber örerek kesiyorum. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. İkinci modelin ilk sırasını kurmuş olduk. Arka sırada dediğim gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir farklı işlem yapmıyoruz. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz arka sırada. Tersler ters, düzler düz.
Düz geldi. Düz ördüm. 2 tane ters doladığım ilmekle beraber bir tane düz, ters. Daha büyük bir parçada da çalıştım. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın ilk şeyini kurduk. İkinci modelin. Bir kere daha kuralım da anlaşılsın tam olarak. Ondan sonrasını siz yaparsınız. Kenar ilmeğimden sonra bir tane tersimi ördüm. Tersimden sonra sola doğru iki ilmeği beraber örerek kestim. Bir tane doladım, bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum, doladım, bir tane düz ördüm. İki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. İki tane düz örüyorum. Bakın buradaki düz ilmeklerimizin sayısı da gitgide yukarıya doğru model ilerledikçe düşüyor. 3'tü, şimdi 2'ye düştü. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya alıyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum ve doluyorum ve ters ilmeği örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düzümü örüyorum, doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Yine ilmeklerin yönünü sola doğru çevirerek birlikte örerek kestim. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. İpimi bana doğru aldım. Tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Sola doğru kesiyorum. Doladım. Bir tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırayı da arkadaşlar tamamladım ben. Düzleri düz, tersleri ters örerek tamamladım. Modeli böylece tamamlamış olduk. İkinci kurulumunu da bakın şuradan itibaren yaptım. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Vaktinizi almaya gerek yok. Zaten takıldığınız bir yer olursa modelin videonun ilk başından bakarak tamamlayabilirsiniz. Da ben büyük bir parçada da çalıştım. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzden bu şekilde.
Çok şık, çok güzel bir model. Böyle maviyle de güzel oldu. Böyle. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden arkadaşlar hırka, yelek, süveter, çocuk, yetişkin hiç fark etmez. Bere falan birçok şey yapabiliriz. Birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle bana destek olursanız, kanalıma abone değilseniz ücretsizdir abonelikler, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.